And I've been dreaming on in my head like I've seen.
Merhaba arkadaşlar. Bugün HENZA 18650 pillerden HENZA adlı markalı kapasite testini yapacağız arkadaşlar. Üyelerden gelen talepler üzerine bir tane HENZA pil aldım. Test etmek için. 3000 mAh diyor kapasitesi. Maksimum 30 amper veriyor. Evet arkadaşlar, kapasite testine başlayalım. 3000 mAh'lık pilin 18650 pilin 3 amperlik test yapacağız. Arkadaşlar daha önceden ben bu pili 4 kere 3-4 kere doldur boşalt yaptım. Her pili öyle yapıyorum arkadaşlar. Yaptım bundan önceki testlerde. Testimize başlayalım. 3 amperli test edeceğiz.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. 'Cause I'm so done,
Testimiz bitmiştir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toplam kapasitesi 2463 mAh çıkmıştır. HENZA 18650 pil 3000 mAh yazıyor ama maalesef 2463 çıktı. Belki birkaç kere doldur boşalt yaptığı zaman belki biraz daha artabilir ama pek zannetmiyorum. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğeni atarsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every